Kanalımda bugün sizlerle bol vitaminli, çok da lezzetli, pratik doyurucu, kalabalık sofralar için ideal fırında etli karışık sebzeli yemek tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda da her aşaması yazmaktadır. Sebzelerimizi yıkayıp soyuyoruz. Gerekli olanları doğruyoruz. Diğerlerini bütün halinde koyuyoruz. Fırın tepsisi içerisinde diğer malzemelerle buluşturuyoruz. Salçalı sosu için salça, tuz, karabiber, pul biber, kimyon, suyu ve zeytinyağı bir kapta karıştırıyoruz. Sonra bu sosu sebze ve etimizin üzerine döküyoruz. Güzelce harmanlıyoruz her yanına gelecek şekilde. Üzerine alüminyum folyo ile kapatıyoruz ve önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda 75 dakika pişiriyoruz. Bu süre sonunda üzerini açıyoruz ve sıcak sıcak servis edebiliriz. İster pilavlarınızın yanında, isterseniz de tandır ekmeğinin üzerinde servis edebilirsiniz. Oldukça çok yakışıyor ikisine. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.